Evet, sabah oldu, horozlar öttü. Kepez'de sabah oldu efendim. Günaydınlar. Günaydın. Nasılsınız?
İyi.
Yürüyüşe çıktınız sabah. Çok iyi.
Evet.
Oldu. Kolay gelsin.
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Aylar sonra ilk defa bir yürüyüşe çıktım. Artık kışın pasını atalım istedim. Bu güzel havayı kaçırmak istemiyorum. Hava çok güzel gerçekten.
Hava bugün çok güzel, evet.
Aynen, artık pasımızı İnşallah inşallah Kepez'imizde bu kadar güzel imkanlar varken değerlendirmek gerekiyor amcacığım.
İnşallah toparlanacak. Evet, evet.
Oldu. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Rica ederim. Evet, amcamız yürüyüşe çıkmış. Ne kadar güzel. Artık insanların kendine dikkat etmesi gerekiyor. Sağlıksız beslenme şartlarımızdan, yediğimiz içtiğimiz şeylerden kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden spor, spor, spor. Görüşmek üzere.